Merhaba, Eyla Örgü'den Sedef ben. Bugün sizlere bu örgünün nasıl yapıldığını anlatıyorum. Modelimize 8, 8, 8'in katları artı 7 ilmek olacak şekilde ilmek atıyoruz. Ben bir sıra böyle ön tarafta ters ördüm ve 3 sırada düz ördüm. Ön yüzde modelin kurulumuna geçeceğiz hep beraber. Böyle bir zemin hazırlayalım ilk başta. Modelimiz arka sırada kuruluyor. Ters tarafından. 4 tane ters ilmek ördüm. Şimdi bir tane düz ördüm. İkinci ilmeğime şişeme 2 kere dolayarak düz ördüm. Üçüncü ilmeğime 3 kere dolayarak düz ördüm. Dördüncü ilmeğime 2 kere doladım. Ve beşinci ilmeğimi de tek seferde ördüm. Şimdi aradaki ilmeklerimi örüyorum. 3 ilmek ters ördüm. Hemen tekrar başladım. Bir tane düz ördüm. İkinciyi 2 kere doladım. Üçüncüyü 3 kere doladım. Dördüncüyü 2 kere doladım. Beşinciyi tek seferde ördüm. Aralarda 3 tane ters ilmeğimiz olacak. Tekrar kuruyorum. Bir tane tek ilmek düz. 2 kere doladık. 3 kere doladık. Tekrar 2 kere doluyoruz. Tek ilmek örüyorum. Şimdi 4 tane ters öreceğiz. Bir tane de kenar ilmeğimiz var. Ön yüzdeyiz. Bakın bu şekilde görünüyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi 4 tane düz ilmek olarak örüyorum. Arkada ters olarak ördüklerimi. Bakın burada hemen 5 tane ilmeğimiz var. Üstlerine dolamıştık. Bu tek ilmeğimizi böyle ön taraftan ördük. Bu 2 tane dolamıştık. Onu hafif uzatarak böyle. Üçüncü ilmeği de yine böyle çekerek örüyoruz. Yani doladıklarımızın İçinden battığımız için böyle bir boşluk oluşuyor. Arada 3 düz ilmeğimiz vardı. Ön yüzden de bu ilmeklerimizi ters örüyoruz. Zaten örüp çektiğimiz zaman da ilmek boşta kalıyor. Böyle iki sıradan oluşan kolay bir örnek gördüğünüz gibi. Diğer modelime geçiyorum şimdi. Şimdi kenar ilmeklerini öreceğim. Evet, modelimizi tek seferde oluşturduk böyle. Şimdi 4 sıra ters olarak öreceğim. Sonra tekrar modelimizi oluşturacağız. 4 sıra ördük ve şu an gösterdiğim bu boşluklarda modelimizi tekrar kuracağız. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen ilk ilmekten başlayarak düz örüyorum. İkinci ilmeğimi doladım. Üçüncüyü 3 kere doluyorum. Dördüncüyü 2 kere doladım. Beşinciyi tek seferde ördük. 3 tane düz ilmeğimiz var. Modeli tekrar kuruyorum. Bir düz ördük. 2 doladık. 3 doladık. Tekrar 2 doluyorum. Ve bir tane düz ördük. Aralarda hep 3 tane ters ilmeğimiz olacak.
Ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alacağım. Hemen ikinciden itibaren ipimi ön tarafa aldım, ters örüyorum. İkincisini, üçüncüsünü böyle aradaki fazla dolanan ilmekleri boşaltarak ördük. Şimdi 3 tane düz öreceğim. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz bitti. Bir sonraki modelleri de yine şu aradaki boşluklara uygulayacağız ve modelimizi ilerleteceğiz. Modelimi ilerletince de bu şekilde bir görüntüye ulaştım. Umarım sizler de bu güzel modelimizi bizlerle beraber keyifle örersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.